Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü yapacağımız işlem tüm tavuk nasıl parçalanır onu göstereceğim. Bunu fırınlık yapacağız. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet. Şöyle poşetini çıkartıyoruz. Kanat kısmı. Bu ikisi kanat. Evet. Fazla aşırı yağlı kısımlarını alıyoruz. But kısmı. But kısmını parçalıyoruz. Butun ayak uç kısmını alıyoruz. Sarı kısmını. Diğerini de alalım. Evet. Şimdi çorbalık kısmı tavuğun. Burasını çıkartıyorum. Şöyle kelebek kısmını çıkarttım. Göğüs kısmını kemiksiz çıkartacağım. Göğüsteki deriyi alıyorum. Kemiksiz bonfile oldu. Ve bunu yaprak şeklinde açıyoruz. Diğerini de açıyoruz. Ve pirzolalarını açıyoruz. Şu şekilde gösterelim. Baget kısmı. Bu da baget kısmından açtık.
Ve kanat kısımlarına şöyle bir bıçak vuruyoruz. Evet, parçalama olayı bitti. Fırınlık tavuğumuz hazır. Beğeni ve aboneleriniz için teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.